Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün fellah köftesi yaptım. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Ben şimdi bulgurumu hazırlayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. beş bardak ince bulgur ekleyeceğim. Ben biraz fazla yapacağım. Kızım, torunlarım bana sürpriz yaptılar. Az önce geldiler. Bir bardak daha ekleyelim. Onlara içli köfte yapacaktım. Zamanım olmadığı için. Sefer kiteldir. üç bardak da sefer kitel ekleyeceğim. Biraz tuz ekleyelim. Ilık suyu üç bardak ekleyelim. Sefer kitel fazla su almaz. Yetmezse biraz daha ekleyeceğim. Yarım bardak daha ekleyelim. Bu yarım saat bile dinlendireceğim bunu. Böyle bulgurumu bir saat dinlendirdim. İki tane yumurta ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir kaşık salça ekleyelim. Baharat ekleyelim. Kimyon, karabiber, toz biber, pul biber, reyhan ekleyelim. Unum var, şimdi eklemeyeceğim. Ilık suyum var. Bunu şimdi yoğuracağım. Ben bunu on on beş dakika böyle hamurumu yoğuracağım. on dakika böyle hamurumu yoğurdum. Biraz un ekleyeceğim. üç bu yeterlidir.
Ben beş dakika daha hamurumu böyle yoğuracağım. Ben hamurumu böyle yoğurdum. Şimdi yapacağım. Şimdi hepsi hazırlayacağım böyle. Köftelerimi hepsi böyle hazırladım. Şimdi haşlayacağım. Tencereye tuz atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu kadar yeterlidir şimdi. Köftemiz de böyle beş altı dakika kaynadı. Pişti, ben çıkaracağım bunu. Hiç dağılmıyor. Çok güzel pişmiş. Şimdi hepsi haşlayacağım, hazırlayacağım. Ben bu tarafta da sosunu yapacağım. Yağımı ekledim. Sarımsak ekleyelim. Kızım diyor sarımsak çoktur değil, yemeğimiz çoktur. Bu biraz pişsin. Sarımsakımız pişti. Bir şişe konservemiz var. Yardım edeyim. Bu pişsin. Salça ekleyelim. Biraz pul biber ekleyelim. Biraz tuz biber ekleyelim.
Sosumuz biraz daha pişsin. Sosumuz da pişti. Köftemiz de hepsi böyle haşladı. Şimdi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Maydanoz ekleyeceğim. Bu kendi sosuyla bir beş dakika böyle kavuracağım. Yemeğimiz de hazır. Çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.